Arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Beril ve Ahmet kocaman bir parka geldiler. Şimdi ilk salıncaklara bindiler, sallanıyorlar. Eğleniyor musunuz?
Evet.
<laughs> Aferin size. Sallanmaya devam edin bakalım. Aferin. Güzel mi sallanmak?
Evet.
Bence de çok eğlencelidir sallanmak. Hadi siz sallanmaya devam edin bakalım çocuklar. Arkadaşlar şimdi Ahmet de Beril salıncaktan indiler. Kaydıraklara biniyorlar şimdi. Çıkıyorlar.
Lütfen dayanın mı?
Büyüye mi gidiyorsunuz çocuklar? Tamam. Çıkın bakalım. Aferin size. Merhaba. <laughs> Merhaba diyorum. Arkadaşlar Ahmet de Beril şimdi kaydırakları bindiler. Kayıyorlar. Şimdi gösteriyorum size.
Ahmet kaymıyor.
Kayın bakalım çocuklar.
Hayır, babandan da da. Ben ondan da, ben de ondan dayım.
Ahmet yeşilden kaymaya karar verdi galiba arkadaşlar. Bundan birazcık korktu sanırım.
Ya beni tutsana. Ay bak yok ondan.
Hadi kayın bakalım çocuklar.
Ben de bilin ondan.
Beril'cim hadi sen kay bakalım.
Da benim.
<laughs> Beril kaydı. Şimdi sıra Ahmet'te. Ahmet kayıyor.
Ahmet. Ya beni tutsana.
Tamam sen kay, ben seni tutacağım hadi. Hadi kay sen.
Ya ben de benim.
Arkadaşlar Ahmet korktuğu için bu küçük kırmızı kaydıraktan kayacak şimdi.
Ben de.
Hadi Ahmetciğim gel kay ablacığım. Şimdi Ahmet kayıyor. Aferin sana. Kay bakalım.
Ben.
<laughs> Ahmet kaydı.
Ben şundan
Aferin Ahmet'e. Şimdi atlara mı gidiyorsunuz?
ben buna yemeyeceğim.
Beril nereye gitti? Tırmanıyor galiba arkadaşlar Beril.
Ben.
Arkadaşlar şimdi Ahmet tavşana binmek istediği için Ahmet tavşana biniyor. Hadi bin bakalım Ahmet. At bacağını.
Ben de bundan.
Arkadaşlar şimdi Ahmet'i bindirdim. Sallanıyor yani. Tavşana bindi, hızlı hızlı uçuyor. Değil mi Ahmet?
Evet.
Aferin sana. Eğleniyor musun?
Evet.
Eğlenceli mi peki? Tamam hadi sen devam et. Arkadaşlar şimdi Beril kaydıraktan çıkıyor. Çık bakalım Beril'ciğim. <laughs> Dikkat et tamam mı?
Ben bundan değil. Ben bundan da çıkacağım.
Tutunarak çık, düşme.
Buradan da çıkacağım ben.
Hadi çık bakalım. <laughs> Aferin sana. Çıkabildin. Kay bakalım bir de şimdi.
Hadi kay bakalım Beril. Ve şimdi kaydı.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben bundan da.
Arkadaşlar şimdi Ahmet de Beril kaydıraklardan tekrar kayıyorlar. Beril kaydı. Ahmetciğim sen de bundan kaysana ablacığım.
9.
Sarıya mı gidiyorsun? Ahmet sarıdan kaymak istiyor arkadaşlar. Tamam hadi gel bakalım buraya. Dikkatli, yavaş ol. Beril ablası sen yardım et Ahmet'e, oradan insin.
Ben
Şimdi Ahmet de Beril kaydıraktan kayıyorlar. Hadi kay bakalım Ahmet. Aferin Ahmet. <laughs> Evet kaydı.
Birazcık gidelim.
Çok mu sıcak? Evet. Hadi sen de kay bakalım Beril.
Ben bundan diyeceğim.
Aferin sana. Arkadaşlar şimdi Beril Ahmet'i sallıyor. Aferin size. Ahmet aferin sana, ne kadar hızlı sallanıyorsun sen. Beril de çok güçlü sallayabiliyor. Aferin size. Eğleniyor musun?
Evet.
Ablan seni sallıyor arkandan. Sanırım bu birazcık yamuk gidiyor değil mi Beril?
Evet. Ama bu benim.
Evet. <laughs> Hadi devam et bakalım sen sallanmaya.
Ama bu benim.
Arkadaşlar şimdi Beril tekrar buradan çıkıyor. Ve büyük kırmızı kaydıraktan kayacakmış bu sefer de. Şimdi arkadaşlar Beril en büyük kaydıraktan kayıyor. Hadi kay bakalım Beril'cim. Aferin sana. Hızlı mıydı? Arkadaşlar şimdi Beril de yeşil kaydıraktan kayıyor. Hadi kay bakalım Beril'cim. <laughs> Aferin sana. Kelebek gördü. <laughs> Ondan kaçıyor. Şimdi ilk sallanmaya devam ediyorlar. Arkadaşlar bu bugün çok sıcak olduğu için erken bitiriyoruz bu seferki videomuzu. Hadi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.